Sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox araba oyununa girdik. Bu arada işte ben 1 milyonluk araba falan aldım. Çok güzel bir oyun. Ama video çekmek aklıma gelmedi. Bayağıdır oynuyorum ama. Bu arada yanımda kuzenim Emin Bera var.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emin Zera.
Gördüğünüz gibi. Hemen şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ben tamamladım. Şuradan da 1 milyonluk arabamızı alalım hemen. Hemen alalım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Nerede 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 nerede? Bakalım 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 bakalım. İşte burada. Gördüğünüz gibi dur. Gördüğünüz gibi 1 milyonluk. 1000 para veriyor, çok fazla. Arkadaşlar bir dakika, bir saniyenizi alacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey teyzem çağırdı da işte ona gittim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şurada 1140 paranın orada 1140 para veriyor gördüğünüz gibi. Kaç basıyor onu da göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi en alt ortada en altta 272 basıyor. Çok fazla. Böyle bir dakika. Çarp. Evet, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kornamız. Hadi. Sene geri. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu araba markası neydi? Tesla. Ha. Tesla arabası elektrikli araba. Sesi o yüzden pek yok ama Lamborghini'm de var. Onun sesi bam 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 diye geliyor. Bunu da geliyor ama bu elektrikli araç. Arkadaşlar adınızı yorumlarda adınızı söylemeyi unutmayın. Size arkadaşlık isteği atarım ya da siz bana atarsınız. Gördüğünüz gibi şurada zaten şu players'ın altında en beyaz olan Eymen G H G C C olan benim ismim. Atabilirsiniz işte. O 01 Devil diye adında birisi 4 milyon yapmış. Güzel.
Hadi bakalım. Bassana. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada ben de şimdilik Roblox'u bırakalım. Ben size bir tabletimi göstereyim. Tabletin işte içine falan. Hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle işte çark var, Mobizen uygulaması var falan. Roblox var, Brawl Stars var. İşte böyle. Bu. Hı. Bu arada isterseniz bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte bu da benim kanal sahibi. Bu benim işte. Gördüğünüz gibi. Bu benim. Gördüğünüz gibi burada pikniğe gitmiştik kuzenimgille. Neyse arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.